Tamam.
Odun orada da ver lan.
Ha, Allah Allah tabii orada kırar yakarız.
He.
Onlar çünkü kurudu onlar. Zeyfa kurudu. Taşımaz.
Öyle olsun, bunu da getir.
Sonra itlerse oradadılar onlar.
Onlar ise üstten geldiler.
Kayanın dibine tak. Kırılabilir.
Kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol Bedir Bey, hoş geldiniz. Yalçınlar köyünden Yaşar Akbaba. Boş kaldığımız zamanları gelirik belə bu Çorlu Deresi'ne. Günlük yiyecek balıklarımızı çıxarırıq, komşularımıza veririk. Komşularımızla beraber gelirik, burada balık kızardırıq, piknik yapırıq. Siz de geldiniz, buyurun, hoş geldiniz. Şansınıza balıklarımız çıxar, burada da yine size de bir balık kızartırız. Piknik yaparıq. Halal hoşunuzla yersiniz. Ya Allah, bismillah.
Hangi balıklar çıkıyor buradan?
Burada kara balık çıxar. Kılçıklı kara balık, çorlu balığı. Çok tatlı, taş döyen balık. Bunlar taş dövdüğü zaman bu balık çok tatlı olur. Güzel balık, tadı güzel. Sarı balık barajdan çıxar. Sazan oradan çıxır. Oraya da askeriye bırakmadığı için oradan da tutamırıq. Mecburen biz de bu Çorlu'da günlük balık tuturuq. Yiyecek balıklarımızı çıxarır burada, götürür evde yeyirik. Burada tuturuq, burada piknik yapırıq. Yani gençlerimiz de böyle gelir burada zaman geçirir. Ne yazık ki gençlerimizin hepsi bekar. Köylerde bir adam evlenemiyor, kimse kız vermiyor.
Niye?
Herkes şehre verirler ama hiç sormur ki şehirdeki neyi var, neyi yok, aç mı, tok mu, çalışır mı, çalışmır mı, işi var mı, yok mu? Şehirden gelmiş mi gelmiş, kaldırır verir gelir. Ama köyde gençlerimiz var pırıl pırıl hepsi 30 yaşın üstünde, hiçbir genç evlenemiyor, hiçbir kimse de kız vermiyor. Gençlerimiz böyle bir mağdur durumda kaldı. Kimse de evlenemiyor.
Hani var mı burada öyle şu anda?
Var.
Hani?
Var ha, bunların hepsi bekar.
Aha karşımızda Murat Akbaba bekar, Arif bekar, o biri bekar, hepsi bekar.
Yaşar beni gösterme, bekarları göster. <laughs>
Bekar 40 yaş.
Köye gelmirler, köye kız vermirler. Kızı olan gençlerimiz de var.
Sen tabii
Bak, kızı olan gençlerimiz de var. Kendisi de bekar, kızlar da bekar. Burada kendi bak, kendisi köylerden kız alır. Arayır kendini evlendirmeye, o da vermir, bu da vermir. Bu verse o da verecek.
Köydeki de verdi.
Köydeki de vermir kızını.
sen öyle derdin yok, zamanında aldın.
<laughs> Biz zamanında aldık, bu dertleri yaşamırız.
Kızları da verdi.
Çünkü biz kurtardık ama gençlerimize yazık olur. Gençlerimiz evlenemirler.
İnşallah köye geri dönüşler başlar da.
İnşallah, inşallah, inşallah köye dönüşler de başladı.
Yaşar Bey demin dedi ya, demin Yaşar Bey dedi ya kızları da hep köyden şehire veriyorlar. Kendisinde 3 tane kızı var, sor nerede? Evli şu anda.
O da şehre mi vermiş?
O da şehire vermiş.
He.
<laughs>
Kendi kızlarım da şehirde. 3 tane kızım şehirde. <laughs> Kendi kızlarım da şehirde yani. Köyden tövbe bir insan gelip istedikleri de olmadı. Yani şehirden geldiler, ben de şehre verdim, gittiler yani.
Öyle.
Köyden isteyen de olmadı hiç.
Birçok köyde bu sorun var.
Evet, birçok köyde de bu sorun var. Hep köylerde öyle yani. Gençlerimiz bu durumda mağdur yani.
Nerede o eski köyler?
He, nerede eski köyler?
O kalabalıklar.
O gelenekler, o şey, o örf adetlerimiz daha hepsi kayboldu gitti. O işler yok da artık. Getir onu da.
Çıkmadı bari. Ah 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 gelecek abi gelecek. Gelecek bunu.
Çevir ki rüzgar
Ha.
Bilirəm, bu yeter ki bir tutuşturak.
vursun.
Rüzgar hemen söndürür. Var mı? Kağıt.
Bunların abisi var. O karşı taraftan var, o kırlıktı.
Çok karıştırma, adam 40 demiyor, 35 değil. <laughs>
Cebinizde kağıt var mı fazla? Kağıt, sigara kağıdı falan verin.
Torbayı bas geçsin ya.
Yan burada, kağıt orada ki torbayı tutuşturun hemen yansın.
Mazottan falan.
Ya ağzını kapat yansın.
Yakup.
Efendim.
Onu bu işte koy, bu işte koy. Ha. Nereye bardakları? Gel Yaşar sen de gel.
Hepiniz kaldırın bardakları. Ayşe kaldırın. Karton ne?
Ne yaptın abi?
Balık çıksa iyi olacak.
He çıkar. Bir tane kızardı burada bir göçkem yaptı, bir iki tane.
Bak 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 oradan da çıktı.
İyi iyi.
Vay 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 vay, bu köşe dolmuş. Bu köşe benim köşe. Bu köşe başka köşe. Oh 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 oh. Vay vay vay. Oh.
Ah maşallah maşallah.
Balık yeni oynamaya başladı. Gelecek abi gelecek. Bu benim icadım bu.
Vallahi maşallah.
Olmayacak öyle bir şey yok.
Hay maşallah.
Vay maşallah.
Hay vallahi. Bunda beraber gezdirmişler.
Ne oldu canım ben? Yaşalarım sıkıntı yok işime. Ay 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 kaçacak.
Dur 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 dur. Abi
Ay gelir babamın niye acaba ya?
O suyu aşağıdan yukarıya doğru taşladığımız zaman balık hep suyun akışına doğru gider. Kaçar ağa. Ağa doğru gittiği zaman hep ağa takılır. Onun için suyu ta aşağıdan taşlaya taşlaya gelirik. Balıklar ağa dolsun. İnşallah şansına balıklar da çıkar.
Yuvadan çıkıyor da balıklar.
Onları burada kızartarız.
Bir de uyanıyor balıklar değil mi?
Tabii hem de balıklar uyanır. Hep buzun alttakiler çıkır.
Çilede balık.
Açığa çıkır. Biz ona çile deriz.
Çile zamanında çile.
O balık buzun altta yatır. Taşladığımız zaman balık uyanır çıkır. Ağa dolur. Aldığımız zaman da ara sıra böyle sobayı getiririk. Burada sobayı da koyun tezeyi getiririk. Odun modun burada yakarız. Ama balıkları da burada kızardırık. Arkadaşlarla beraber böyle piknik yapırıq. Siz de pikniğimize geldiniz, katıldınız. Sağ olun, var olun Bedir Bey.
Abi.
Demesen balık vermir de.
Vallahi enişte.
Özü de kaçırdı.
Ama ikisi de yabancı değilmiş lan. İkisi de yabancı.
Onlarını yüzünü doldururduk balıkla, sarı balıkla. <coughs> Enişte maşallah canına kurban enişte.
Vay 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 vay.
Allah razı olsun babana rahmet enişte. Sen olmasan kalmışık vallahi kalmışık. Bak eniştemi görürsen de maşallah eniştemin balıklarına bak babana rahmet enişte. Allah razı olsun. Ya eniştem söz verdi mi yapar.
Enişte her dediğini yapacak da yok.
He, Allah razı olsun enişteme. Yoksa torba olmaz bundan canı çıkmıyor.
At yakın.
Ay maşallah, ay maşallah, ay maşallah. Ay, eniştem şanslıdır ya.
Aşağı aşağı in aşağı.
Vay vay, şanslı olmasa sana enişte olmazdı.
Maşallah, bereketli olsun enişte. Maşallah, maşallah.
Eyvallah, sağ ol Yaşar abi, teşekkür Yaşar abi.
Ay maşallah. Ha, kuzu geldi, kuzu geldi.
Ah! Yaşar abi bunu sana pişir, bak bunu sana pişireceğim Yaşar abi.
Ay maşallah, ay maşallah. Ha, bereketli ola.
Kuzuları geldi.
Bedir Bey'in de şansı böyleydi. Maşallah. Enişte çıkart görek, halam kızı sana kurban olsun enişte.
Ay işitmezsin bak Allah kızı.
Halam kızı bunun kıymetini bilmir.
Enişteye iyi bakıyorsun.
Vay enişte, enişte de enişte, enişteye bakacağım ki halam kızına bakam.
Ama eski saygılı eniştelerden anda.
Ya bu eskilerdendi de ne kadar olsun.
Saygılı, saygılı. O geçen anlattığı eniştelerden değil.
He. Bu kaynatasının önünde el pençe duran eniştelerdendi. Geçen gündür dedim kaynatasının gözünü o anlardan değil. Ve eniştem, böyle bir enişte de Allah bunu saklasın.
Hadi.
Balık veriyor mu sana da?
O işleri yapma.
O işi yoktu.
Aha.
Yalan konuşacağım. Ara sıra ne bileyim o işi yoktu eniştemin. Götürür eve de artık halam kızımı koymur neyse. Balık biraz şey olmur yok. Ha böyle gelirdi burada tutur yerse eniştem verir.
Ama
Eve gittim eniştem balık verir.
yardım etmen lazım da.
Ha böyle yardım ederse verir. Değil götünü suya düyen balığı yer.
Soğuk suya.
Soğuk suya.
Çok da iyiydi, hepsi büyük.
Sana bir Allah de.
Evet, tamamdır.
Kaynadı mı?
Kaynadı.
O ocağın
Doğramıyoruz bunları.
Yok yok. Siz doğrayacak.
Yaşar.
Babasına rahmet.
Şimdi o rolü sen orada oynayacaksın barajın orada.
Yani bunlar istese ikiye mi bölecek? Kuyruğunu kes ikiye böl tamam mı?
Rampa durur, bir yandırır.
Ocağı dağılan.
Ocak yandır, ocağın kendisi yandır. Bir o.
Yaşar soğan başladı. Tamam.
Başlar benim inşallah bunlar gerçekleştireceğiz. Aşık da gelecek.
İnşallah, inşallah.
Yeter. Yeter mi Kenan biraz? Tamam. Sen yeter mi? Serdar.
Onlar yeni gelmiş. Bak denemesini yapıyor.
Hı?
Yapacağım. İnce ince. Bak bir Ağustos'ta dur diye yapacaksın ki. Dur ya dur ben veririm sen öyle şey yapsan bak içinde. Daha bu şey daha iyi şey.
Keşke sen onu getirebilsen, sen onu versen, sen onu 5 dakikada.
Tahtanın üstünde gidiyor bunlar. Ha. Bunların bazıları tuzsuzdur. Tuz da iyi, hepsi tuzlu değil. Bunlara
Tuz yok mu? Tuz nerede? Niye?
Diğerine şuradan biraz dalga geçti.
Balık tuttuk, kızarttık, yedik. İnşallah akşam da gidip hayvanlarına bakacağız.
Enişte kolay gelsin. Balıkları da kızardırsan maşallah.
Eyvallah Yaşar abi. Merhaba Yaşar abi. Hoş geldin.
Muhabbetiniz bol olsun.
Eyvallah.
Nasılsın,
Sağ ol.
Hoş geldin Yaşar,
iyisin mi?
Hoş geldin Yaşar abi.
hoş geldin.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Bedir Bey de bizi çekir. Sağ olsun, var olsun. Balıklarımız da kızarır, şimdi balıklarımızı da yerik, çayımızı da içerik. Patatesler de pişse.
İnşallah. İnşallah
Size.
İnşallah <laughs> patatesler
patatesler
Size inşallah.
de pişer inşallah, onları da yerik.
Enişte sana iyi bakıyor ama bak.
Yok enişte bakır sağ olsun babasına rağmen.
Sen de Yaşar abi.
<laughs> Enişte biraz halam kızından çekinir.
Allah razı olsun.
Yoksa balıkları vereceğim ama halam kızından çekinir. Halam kızı koymuyor. <laughs>
O da seninle kalan kızın sorunu. Ben ne yapayım?
Devamlı gelir. Ara sıra boş kaldıkça gelirik.
Benden Murat her hafta sonu gelir yani. Hafta bir gün iki gün muhakkak gelir.
Telefon açır enişte de gelir. Yani akşam da aradı ki sabahla balığa gidecek gel Bedir Bey gelecek haber verdi sağ olsun. Geldi yani balığımızı da tuttuk. Ha, şimdi enişte de balıkları kızardır.
Ortam nasıl?
Ortamda güzel. Muhabbetimiz bol, neşeli. Arkadaşlarımız da hepsi neşelidirler sağ olsunlar. Bir de evlendirse bunları hepsi de iyi olacaklar inşallah.
Yaşar'ın derdi var, başı.
Bir de evlendirsek İnşallah onlar da evlenirler.
Evlendirmek.
Allah büyüktür. Bu havanın, bu soğukluğun bizim için önemi yok yani. Hava da gene güzel, kar da sayılmaz bu. Bir daha önceden daha çok kar olurdu.
Gönüller sıcak olsun.
Daha şiddetli karlar vardı ama gene yapırdık bu işleri. Gene de yapırdık.
Yani bu karı kar demiyorsunuz.
Şey var mı onların?
Ya bu kara biz kar demirik. Biz burada sıfırın altında 10-15 derece biz yaz gibi gelir bize.
Orada pişer mi zaten?
Burada biz 30'ları gördük, 35-40 dereceyi gördük.
Önemli olan ortamın güzel olması.
Önemli olan ortamın güzel olması.
Muhabbet olması.
Böyle bu karda ne var bunlar? Eğlencedir bu karlar.
Bir ara eriyordu karlar birkaç gün önce.
Kar bu gece yağdı biraz da. Kaç gün önce de yağmış da o da eridi. Yani bu gece yağdı biraz da. İnşallah gene de yağar. Yazında iyi olar. Yağmurumuz da olar. Bolluk olar inşallah. Mahsulümüz de iyi olar. Gençlerimiz de evlener.
Taktın kafaya.
He, vallahi billahi.
Sonu gençlere gelir.
Dua et onlara.
Dua edirik, vallahi dua edirik onlara da inşallah. İnşallah evlenirler. Bu pandemide, bu hastalık da bir ortadan kalksa, hayırlısıyla inşallah bu bela bir milletin canından çıksa iyi olacak, her şey iyi olacak.
İnşallah inşallah. Hangisi?
Onlar un yok ya, o kızarmaz o kadar.
Sıcak sıcak
Billahi adam dondu mu? Orada sesi çıkmıyor, hiç donup mu ne olup? Hiç ne sesini soran var, ne jelyen var. Yazık donup belki biz balıklarda sıcak sıcak verir. Yesin çay verin belki sesi açılar.
Meyve falan şey değil de. Getir.
Orada çıkmış.
Orada çıkmış.
Sağlama.
Emeği al.
Arif.
Efendim.
Paşam bunları bir hallet ya.
Akıl kızarsın da.
Sen onlar tamam, onları da halledeceğim sen şey yap.
Kızarsın, kızarsın, kızarsın.
Bedir Bey hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum özellikle geldiğiniz için. Sizi Kafkas Haber Ajansı olarak devamlı seyrediyoruz, beğeniyoruz sayfanızı. Özellikle balık tutandan Murat, Yakup Bey, Erhan, Sadrettin, bunlara da çok teşekkür ediyorum. Özellikle Yaşar Bey baş spikerimiz,
Sağ ol. Var ol, sağ ol.
Baş pehlivan.
baş pehlivanımız.
İnşallah, inşallah.
Köyümüz 1980'de Bedir Bey baraj oldu. Burası bu köy yerimiz yeni yerleşim yeri. Bu yaklaşık 40 yıldır buradadır köyümüz. Komşuluğumuz, gelenek göreneklerimiz çok iyidir. Gördüğünüz gibi herhalde 3.
Ya kuyruklarından ver, onlar
seferdir siz buraya geliyorsunuz. İnşallah yine de bekleyeceğiz, geleceksiniz.
belinden.
Bu ortam için sana da teşekkür ediyorum. Bu balıkları yapana da teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Balıklarımız çıktı hazır. Yedik. Sen de buyur gel ye balıklarımızı. Halal hoşun olsun.
Bir ye tadına bir bak.
Tadını bakın çok güzel. Çok güzel.
İstanbul'daki arkadaşlarımıza, komşularımıza da köyümüze selamlarımızı gönderiyoruz.
Düğünümüzde
Bu ortamımız haftada bir, 15'te bir sağ olsun Yakup Bey, Yaşar Bey yapıyorlar. Böyle pikniğimiz oluyor. Seni de sürekli sayfanı takip ediyoruz, beğeniyoruz. İnşallah bundan sonra yine de bekleriz.
inşallah, inşallah.
İnşallah, inşallah.
Her zaman buyur gel.
Yaşar Baba'ya iyi bakın.
Başımızın üstünde yerin var.
Yaşar kendisine zaten bakıyor. Bakmaya gerek yok.
Sağ ol.
Kendisini belli ettiriyor. Köyümüzün çok değerli, iyi bir komşularından biridir. İnşallah dediği gibi yazında düğünü vardır. O zaman bu hastalıkla falan pandemi bir iyileşirse İstanbul'dan da bayağı bir misafirler olur. İnşallah o düğünde de sizleri görürüz.
İnşallah, inşallah. Sağ ol Bedir Bey.
Şimdiden hayırlı olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim kardeşim.
Teşekkür ediyoruz sana, sağ olun.
Allah razı olsun. Sağ ol.
Orada bir tane de arkada vardı pişmemiş. Onu bir alayım buraya ya.
O niye boynunu küçük koyuyor orada?
O garibanı getirin buraya. Mazlumu getirin.
Ama dedim itaat veriyor da.
Benim daha pişmesi lazım. Ah bu da pişmiş.
Yakup'un isterdi. Yakup Ağa.
Bana öyle böyle ya. Böyle geldim mesela ya.